Geldim, yetiştim. Allah ah. Tamam. Ay.
Her sabah aynı şey ya. Helal olsun. Tebrik ediyorum seni. Sen acele etmene falan gerek yok ki. Kaptan sen gelmeden hareket etmiyor zaten.
Ya gerçekten kibar bir adam ama.
Şimdi kaptana mı yeşilleniyorsun?
Ay yok be. Benim arkadaşımın arkadaşın şeyi yani, ben o yüzden şey yaptım. Yoksa yani boş ver şimdi kaptanı maptanı aman.
Allah'ın izniyle bir kısmet bulsan da hayatın her adımında şu koca arayışına bir son versen.
Ben mi koca arıyorum yani? Allah'ım ya, <laughs> koca bulamıyorum falan sanacak. Bir dakika. Ben sana şimdi var ya bomba bir şey izleteceğim kızım. Bugünün bombası. Dibim düştü görünce bak şimdi. Bunu izledin mi?
O ne ya?
Neco telefon çalıyor. Neco.
Oh!
Telefona bak ya.
Demir ne yapıyorsun ya?
Telefona bak, telefona.
İnsan düşmanı böyle uyandırmaz Demir.
Bak telefona bak.
Ya of! Bu da alacaklı gibi. Alo efendim Mehmet, ne var?
Necmi abi, uyandırdım biliyorum ama mevzu çok önemli abi.
Ne abi sabah sabah bu kadar önemli mevzu? Ne var Mehmet söyle, Allah'ını seversen söyle.
Abi Hakkı Bey tatildeyken kendi yerine şirketin başına Nil Hanım'ı geçirecekmiş. Birine söylerken duydum.
Hangi Nil bu? Demir'in stajyeri Nil mi?
Evet Necmi abi o.
Aa tamam Mehmet, çok sağ ol. Demir. Allah! O Allah Allah! Ne insan gibi uyanıyorsun, ne insan gibi uyandırıyorsun ya sen.
Ödümü kopardım be.
Kalk oğlum, şirket elden gidiyor. Sen burada lala gibi uyuyorsun ya.
Ne şirketi oğlum, ne çeviriyorsun gene?
Abi yemin ederim bu sefer ben bir şey çevirmiyorum, babam bir şey çeviriyor.
Ne oldu, babama bir şey mi oldu?
Baban turp gibi, babanın hiçbir şeyi yok. Baban tatile giderken şirketin başına Nil'i geçiriyor abi.
Ne ya?
Oğlum senin eski stajyerin Nil yok mu?
Aa, şey diyorsun sen, optik itici diyorsun sen.
Aynen öyle.
Kanka bir şey diyeyim mi? İsteyen istediğine geçirsin. Babam yeter ki bana bulaşmasın.
Hadi 3, 2, 1, oyun. Oğlum niye eğiliyorsun?
Neco, sessiz ol, yere eğil. Kanka arkanda ayı var.
Ya ay.
Demir hakkını helal et kanka.
Bu kim? Ayı. Onun dövdüğü.
He, o Neco ya. Demir'in kameramanı.
Yakışıklı değil ama böyle sempatik.
Tipsiz be.
Deli dolu.
Şuursuz görmüyor musun?
Ay iyi tamam şuursuz. Neyse.
Nereden hatırlattın bana Demir'i?
Patron ne oluyor? Ben o yüzden şey yaptım yani.
Allah Allah. Ne oluyormuş patronun oğluysa?
Bugün patronun oldu. Yarın patronun kendisi şekerim. Uyan.
<laughs> Ne münasebet. Hakkı Bey ona 4 tane kazı emanet etmez be.
Ne kızı?
Kazı kazı. Öyle bir deyim var ya. Aman boş ver hadi sen yorma kafanı boş ver.
Bu arada anneanne çorabı giyilmiş galiba. Bravo. Yaz başlasın.
Demir. Demir!
Ya et beni be!
Ne?
İçine ettin lan uykumu.
Tamam biliyorum Demir. Şimdi sabah uykusu sana tatlı geliyor ama güzel kardeşim kalk şirketin başına geç.
Kanka, ben o kapıdan bir kere çıktım. Bir daha acımdan ölsem dönmem o şirkete.
Üf, laflara bak. Ah işte be rahmetli babaannem derdi ki Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin ama aç kalmayan bilemez ki.
Of, kes be oğlum artık.
Yok yok kesemem. Kesemem çünkü durumum düşündüğünden çok daha vahim. Berbat haldeyiz oğlum. Aa! Otel paraları, uçak paraları, stüdyo kirası, kamera kirası, kredi kartlarının hepsi patlak. Para bulmamız lazım Demir.
Tamam be oğlum. Ben bulacağım bir şekilde parayı.
Allah Allah! Demir ne biçim laf bu ya? Para şey çünkü değil mi bu? Gömün mü parayı bulacaksın? Para iki şekilde bulunur. Ya kazanılır, diğer yöntemini bilmiyorum ama para bulmamız lazım be Demir.
Ya yemin ediyorum sabah sabah kafamı açtın ha.
<sighs> Tamam peki Demir bir şey soracağım. Sado ne olacak abi? Ha? Sado'yu ne yapacağız?
Oğlum kabus musun lan sen? Sabah sabah anma şu herifin adını.
Sado'nun adamları bizi bulurlarsa o yarlar içimize badem bile koymazlar abi. O yüzden geç şirketin başına. Alalım paraları, ödeyelim borçları, kurtulalım şu dertten be. Ha? Hadi be.
Hadi lan vuracağım şimdi ağzına iki tane. Hadi yiyecek bir şey söyle.
Çok acıktım ben. Güzel bir şey yiyelim mi bugün? Hı?